Ben Doğukan Saylavcı, Kahramanmaraş Afşin'den arıyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abla, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol canım, sen nasılsın?
İyiyim valla ben de.
Ben sana dua okudum. Geldi mi dua dua?
Evet abi, dua için teşekkür ederim.
Allah.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Al. O iki şey söyle. İki tane söyle.
Şey, ben sanatçı Aynur ablamın şarkısını ezberledim de söyleyebilir miyim?
Söyle kız.
Tam. Yaşlanırsın, yaşlanırsın, yaşlanır da taşlanırsın. İlo gel zamana böyle, yaşlanırsın, yaşlanırsın, yaşlanır da taşlanırsın. İlo gel zamana böyle.
Tamam mı?
Bir, şey, bir son bir şarkı daha söyleyebilir miyim?
Bir tane daha söyle.
Tam. Açılmışsın benziyorsun güllere yayla güzeli. Açılmışsın benziyorsun güllere yayla güzeli. Destan olup da düşmüşsün. Yürüdükçe gül saçarsın yollara yayla güzeli. Kahramanmaraş Afşin'den alıyorum.
Tüm Kahramanmaraş'a selam olsun.
Maraş'a selamlar, sevgiler, sesine sağlık.
He?
Tamam, buradan bir şey söyleyebilir miyim? Bir de sanatçı Aynur Bolat ablama selamlarımı gönderiyorum.
Kim?
Kendisi izliyor. Sanatçı Aynur Bolat.
Aynur Polat.
Aynur Bolat.
O bizi izlemez kız.
İzler izler abi. Aynur Polat.
Yok yok.
Bolat.
Onlar bizi izlemez. Onlar büyük kanal izliyorlar.
Tamam. İyi günler abi.
Hayırlı geceler. Çok sağ ol bacım benim.